Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Diletta Leotta'dan yepyeni paylaşım geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya derledim. Diletta Leotta Can Yaman'ın İtalyan sevgilisidir ve İtalya'da spor spikerliği yapıyor. Diletta Leotta'ya dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.